Merhabalar arkadaşlar, ben HCC. Crysis Warhead'in 4. bölümü, yok 4 değil. <laughs> Pardon, şimdi videoları peş peşe çektiğim için aklım 4'e gitti. 5. bölümüne hoş geldiniz. Oyun 7 bölüm zaten. O tam 6 veya 7 diye sanıyordum. 7'ymiş. Ben 6 sanıyordum. 7'ymiş. Tek tek bölümleri böyle aklımdan düşündüm. Baktım 1, 2, 3, 4, 7 bölüm, evet. Evet. Aa, yüklenmiş. Çok çabuk yükleniyor ya. Evet, bu neresi lan böyle bura? Öksürüyor.
Dane, beni duyuyor musun?
Aga seni <clears throat> burada duyabileceklerini pek düşünmüyorum ben ya.
Duyuyor musun? Lanet olsun.
Burası sıkıntılı bir yer şu an.
Psycho, ben Emerson.
Baksa bunun bile sesi düzgün gelmiyor.
Yerini tespit ettim. Terk edilmiş Pacific Shores madeni.
Aç lan yolu, aç.
Ben arşivde maden planını ararken yola devam etmeni öneriyorum.
Kartal'ın durumu nedir?
Hayatta ama saldırı altında. Onlar için yapabileceğim bir şey yok.
Tabi.
Elimden gelen desteği vermeye çalışacağım.
Saldırı altında olması normal. Işık falan güzel böyle ya. Mesela bu oyun 2008 çıkışlı bir oyun da. Muhtemelen 2007'de falan bu hazırmıştır Crysis 1 çıktığında. Ellerinde %90 vardı.
Şu anda peşinde olduğun şeyle ilgili bilgi geldi.
Çünkü bir senede böyle bir oyun yapılabilir mi?
Denizaltıda gördüğün kimliği belirsiz düşmanın daha önce Nomad'in onların inlerinde karşılaştığıyla aynı olduğunu sanıyorum.
Gerçi Crytek yapabilir ya. Bence ama kesinlikle fikirleri vardı.
Ve bu yaratıkların buharlaşarak şekil değiştirdiğini düşünüyorum.
Ya bir sus be. Bir sus be kadın. Nereye düştüm ulan ben böyle? Kürenin dışındayım herhalde. Bu ne? Ha. Yalnız gaz tüfeği çok şekil ya. Çok aşırı OP bir tüfek. Niye kırılmıyor lan? Allah Allah. O ne? Görünmez ol abi. Görünmez ol, görünmez hacı. Hiç. Risk atma, görünmez ol, devam et. <clears throat> Evet. Burada bir çatışmalar, bir şeyler var bak. Bunlar beni görmüyor ki. Bak görüyor, ateş de edemiyor. Ne haber?
Maden planını buldum. Emirlerimi dinlersen birazdan oradan çıkabilirsin.
Ya emir falan böyle hiç hoş olmuyor.
Önce seni madenden çıkaracağım.
Yani emir vermesek.
Yükleme telkinlerini kullanarak yolunu bulabilirsin.
Ben emir almayı sevmiyorum da yani komutanım. Binbaşım, uzman çavuşum. Emir ben pek sevmiyorum ya, bana böyle emirli falan. O, ayıp oluyor yani.
O neydi kız? Şey var ya, nano giysili var burada. Yat aşağı. Bunlara F71 mi kullansam ya? Gauss tüfeğini harcamasam boşuna. Oy. Dayı görünmez ol. Götü kollayalım. Ne yapıyor lan bu? Ay yukarıda şey vardı da o, ben unuttum onu. Makine tüfek vardı orada. Ama benim pelerinim var. Pislik herif. Ve senin bundan haberin yok. Allah! Maraz Ali gibi var ya iki... Baba bak makine tüfeği gidiyor pezevenk. Öyle vuracak benim makine tüfekle. Tam bir yavşak. <laughs> Makine tüfeği koşturuyor hemen. Abi artık dostum. Beni yorma. Burada görünmez olacağım çünkü burada... Bak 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 bak. Çünkü burada bekleyen askerin elinde Gauss tüfeği var. Bunun değil. Bak. Bunun değil, bunun değil. Elinde Gauss tüfeği olan var. Gauss tüfeği yakın mesafeden aşırı etkili. Bak bak bak, elinde Gauss tüfeği var. Yavşak seni. Şöyle F5'ten de ben ara ara kendi manuel kaydımı da alayım. Ne olacağı belli.
İyi gidiyorsun Psycho. Sana iyi haberlerim var.
Bak bunlarda Gauss yok da şurada yine bir ileride Gauss olan var.
Kartal ekibi güvenliği sağladı ve küre etrafındaki çevik kuvvete doğru ilerliyor.
QRF çevik kuvvet demek mi? QRF ekibi. Ha, çevik kuvvet ekibi.
Acele edin, acele edin.
Bak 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 bak. Seni bulacağım. Elinde Gauss olan var mı? Bak onlardan ben korkuyorum bak. Gauss tüfeği olanlar cidden çok tehlikeli aga. Bak. Ben kolay kolay Korelilerden korkmam bu oyunda, bak elinde Gauss tüfeği var bunun mesela. Anam hepsinin elinde. Ya işte biliyorum ben başıma geleceği ya. Gauss tüfeği öldürüyor abi. Gauss tüfeği acımıyor. Nereden başladım ben?
İyi gidiyorsun Psycho. Sana iyi haberlerim var.
Bana normal el bombası versene. Şunlara bir sürprizim var benim.
Kartal ekibi güvenliği sağladı ve küre etrafındaki çevik kuvvete doğru ilerliyor.
Onlara güzel bir sürprizim var benim. Şimdi o el bombasını senin götüne sokacağım çocuk ben.
Hadi.
Oyunda şöyle sürekli bir kaydedeyim. Şimdi o el bombasını ve Gauss tüfeklerini sizin götünüze sokacağım. Bak bak bak. Orospu evladı. Elinde Gauss tüfeği var. Bir de Amerikan tüfeği ya. Gauss tüfekleri. Onları kullanıyorlar. Şimdi bir Gauss tüfeği olan daha var ya. Görünmez o. Bak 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 bak. Ananın götüne. Babaannenin götüne girsin o Gauss tüfeği. Piç. Şimdi kaydımı alayım ben yine götü. Ay gördü beni ya. Bunun elinde ne var? Yani normal tüfek var bunun elinde de. Acaba ha, var var sesleri var bak. Bu maden bölümü şeyi anımsatıyor bana hep. Yani normal Crysis'teki madene girdiğimiz bölümü anımsatıyor.
Bu plana göre bundan sonra dümdüz gideceksin.
Çok anımsatıyor. Abo, orası çok kalabalık. Dur bakayım. Orantısız güç.
Yere yatın. Öldür onları.
Şey var, nano gisil var burada. <laughs> Abi aşırı zevkli bu hafif makine tüfekle vurması ya. Bir de böyle ikili alıyor eline. Uzaylı bile dayanmıyor ona yakın mesafeden. Şöyle bir şey. Abi el bombası atıyorum ben oraya.
Ateş ediyor.
Headshot yedi. İyi el şey gitti. Gideceğiz, ilerleyeceğiz. Üstüme şey gelecek orada. Bir araba gelecek. Kore arabası. <clears throat> Onun da...
Yukarıda arkaya doğru bir asansör var.
Dur dur. Dur yavrucuğum, asansör. Tamam halledeceğiz, dur. Bak adamlar üstüme geliyor, dur. Geçmiş olsun size yavrularım. Oo, oh, babuş. Babuş sıçtık babuş, bu ne? Elinde Gauss olan var burada. Ben biliyorum. Gauss tüfeği kullanan var burada. Yalnız ben üstlerine giderek çok kötü bir şey yaptım. Üstlerine gitmeyecektim. Roket atar da var bunlarda. Böyle siper çatışması. Anam. Roket şunda var.
Hayır ananı. Yanlışlıkla bombayı dibime attım ya. Vuramıyorlar bak, şeyin tam kayaların arkasındayım ya. Öldü lan. Güzel temizledim ha. Baksana şu ülleşlere bak abi. Bayağı adam vurdum. Kayıt abi, ben klasik kaydımı alacağım çünkü bir de videodayım. Videoda olmasa söve söve yeniden başlarım kendim de. Videoda çok fazla küfür etme taraftarı değilim. Yani sinirlenince ediyorum tabii, yapacak bir şey yok. Ölsene pezevenk, ölsene. Kardeş bu eğim senin kafanda ya. Kafanda kafanda. Bu eğim senin kafanda. Yani o mermi o mesafeden nasıl ıskalanabilir?
Seni geberteceğim.
Aynen beni geberttin kanka şu an.
Pelerin kullanımda.
Abi ben ikide bir nano giysili Koreli sesi duyuyorum. Bir karşıma çıkmadı hiç. Ayak sesleri.
Maksimum zırh.
O ses neydi? Silah sesiydi o.
Pelerin kullanımda.
Bu ne aga?
Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Aha burada nano giysiliye bak. Ananı satayım, yerinde sabit durmuyor ki.
Maksimum zırh.
Nasıl yakaladım kavatı bak.
Pelerin kullanımda.
Şimdi bu nereye gitti acaba?
Maksimum zırh.
Aşağıya indi, aşağıya.
Pelerin kullanımda.
Ya da tam önümde. Yok burada yok o.
Enerji kritik.
Ya enerji kritik.
Maksimum zırh.
Oğlum niye karşıya geçti bu yine ya?
Pelerin kullanımda.
Gel şu üstüme doğru gel ya. Dur oyunu bir de kaydedeyim. Üstüme gelecek çünkü.
Maksimum zırh.
Ananı. İlk vuruşu ben kaçırdım. Güç moduna o geçti vurdu.
Öldü. İlk vuruşu ben bir vurdum kaçırdım. Sonra o vurdu öldürdü. Bunlar güç moduna o geçti bu sefer.
Psycho, Prophet'ı bulduk.
Aha.
Bu harika. Durumu nedir?
Biraz deli.
Fiziksel durumu iyi. Ancak oradaki adamlarımız mide bulantısı ve psikolojik etkilerin varlığından şikayet ediyor.
Deli yani.
Gözünüzü ondan ayırmayın.
Ya Prophet'tan zarar gelmez bize. Oğlum bunlar ne lan böyle? Siket. Pezevenk seni. Plastik patlayıcı bana versen keşke. Claymore. Aa, evet Claymore mayını. Bu ne lan bu? Bu neymiş? Kavun mu? Yok kavun değil bu ya. Geldiğim yer burası zaten. Ne aldım ben? Keskin nişan dürbünü aldım.
Psycho, konteynerin yerini tespit ettik. Koreliler onu terminale koymuş ve madenin otomatik yük trenlerinden birine yüklüyorlar. Ank Nehri'nin diğer tarafındaki hava alanına, oradan da Pyongyang'a götürmeyi planladıklarını düşünüyoruz. O trene binmelisin.
Anladım. O trene bineceğim güzelim. O neydi? Tüfek sesiydi. Her seferinde aynı soru. Şimdi görünmezim. Bomba yakınımda.
Hadi. Acele edin, acele edin. El bombası.
Pelerin kullanımda. Abi adamın var ya bir uçuruyor. Yok böyle bir şey. Bak. Adam yemin ediyorum havada salto atıyor.
Öldür onları. El bombası.
Ne? Bir şey attı biri ya. Ha şey var, şey makine bomba atarlı tüfek var, dur. Şu karşıda nerede o? Salak ya. Aşağı inelim yavaş yavaş.
El bombası.
El bombası atma, şu an durumum kötü. İstemeden böyle yapacağım o zaman sana. Bir de ben el bombası atayım. Hep siz mi atacaksınız lan? Yarım saattir siz atıyorsunuz el bombası.
Beni gebertmek biraz zor ya. Yani kabul ediyorum. Ölümsüz bir piçim. Ölümsüz bir piçim.
Pelerin kullanımda. Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Şimdi şu şeye yaklaştım.
Maksimum zırh.
Makineli tüfeğe.
El bombası! Pelerin kullanımda. Maksimum zırh. Enerji kritik.
Evet, makineli tüfek dediğim buydu işte.
Pelerin kullanımda.
Ama onu çok kötü bir şekilde öldüreceğim. Haberi yok. Ölümü çok kötü olacak.
Maksimum zırh.
Enerjim bir de olsun da.
Pelerin kullanımda. Maksimum güç.
Seni bulacağım. Ne?
Enerji kritik.
<laughs> Bombaya öldü ya. Tam istediğim şeyi yaptım aslında. Şimdi hedef neresi moruk burada? Dur şimdi hedef neresi burada?
Maksimum hız.
Galiba bu tarafa çıkacağız. Oradan da treni mi çalıştırıyoruz? Nasıl bir öyle bir şey yapıyoruz da. Şimdi anlarız olayı. Burada bir yerde bir giriş olması lazım. Evet, buradan giriş var. Hız modunda daha hızlı yürüyor. Hem de bayağı fark ediyor yürüyüş. O zaman karşı tarafa gideceğiz yani. Bunun başka bir açıklaması yok. Bu ne? Ha, hedef burasıymış. Bu ara sahne bitince bölüm de bitiyor. Bölüm bitiyorsa video da bitiyor. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenebilirsiniz. Şimdiden hoşça kalın. Bay bay.
Emerson, ben Psycho. Konteyneri buldum.
O trene binmelisin.
Aslan alfa alfa.
Bu ne ya?
Bu ne ya? Bu ne ya?
Aa, ses kaydı varmış. Dur, bölüm bitmedi. Bitti de ses kaydı var.
Soruşturma subayının önerileri için kayda T-5 dakika ara veriyorum. Konu: Sean O'Neill. Soruşturma raporu. Mavi alarma gerektiği gibi yanıt vermedi. Öneri: Bütün özel birim programlarından derhal uzaklaştırılsın. Yeniden göreve getirilmemesi iyi olur. Raptor ekibinin özel değerlendirme prosedürüyle ilgili rapor tamamlandı.
Aslında bu ses kayıtları bir şeyi anlatmaya çalışıyor da onların hepsini iyice dinleyip anlamak lazım. Neyse, bölüm bitti.